Merhaba arkadaşlar, Hatay bölgesindeyiz. Depremden sonra yapılan binalar. Ee, köylüler için yapılmış olan köy evleri diye geçiyor bunlar. Bu şekilde müstakil güzel evler yapmışlar. Hak sahiplerine kuralları çekilip şu an teslim edilmiş. Bu şekilde müstakil evler. Ee, elektrik, su altyapısı, işte kanalizasyon altyapısı güzel bir şekilde yapılmış. Yalnız köylüleri birleştirerek, yani uzaklardaki, buraya bir dört beş kilometre uzaktaki köylüler de buradan ev vermişler. Pek gelmek istememe gibi bir durumları var. Evler çok güzel. Şimdi şu evin içerisini de gezelim. Evlerin içerisi dışarısı güzel bir şekilde yapılmış. Teslim edilmiş. Tabii şu çevre düzenlemeleri falan da yapılacak. Daha çalışmalar ara ara devam eden yerleri var. Ama şu anda evler oturulabilecek durumda. Evet, burası Hatay bölgesi. Şöyle kapımızı açabilirsek. Bismillah. Şöyle bismillah, kapımızı açtık. Şöyle genişçe bir holü var girişte. Hemen sağda banyo, tuvalet kısmını yapmışlar. Şöyle kiler gibi bir oda zannediyorum. Evet. Kiler yapmışlar. Aynı zamanda sıcak su, termosifonu da mevcut. Şuradan elektriği açalım. Evet, elektrikler açık. Şeyimizi açtık. Bakalım sular var mı? Su da akıyor. Şöyle giriş, antre. Şurada sağda laminant parkası yapılmış. Dört tane pencere koymuşlar. Ferah. Güzel bir oda. Sonra şu tarafta yine büyük bir oda daha mevcut. Burada beş pencere var. <laughs> Burası biraz daha ferah. Evet. Şöyle hemen dış taraflar çamurlu. Soba bacası mevcut. Burada ısınma soba ya da e, elektrikli olacak. Şöyle mutfağımız var. Şöyle dolap konusunda mutfağı bol bol yapmışlar. Buzdolabı yeri. İşte mutfak dolapları.
Hemen mutfaktan dışarıya böyle bir balkon yapmışlar. Burası da güzel olmuş. Böyle akşamları falan oturup açık havada. Devam edelim. Antre dedik. Şurada banyosu mevcut. Şöyle banyo. Bakayım. Evet, duşakabinini falan da yapmışlar. Güzel. Gayet yerli yerinde. Bataryasına kadar hepsi takılı. İşte burada klozet var. Hemen banyonun yan tarafında bir oda. Böyle bir oda. Şunu kapatalım. Böyle. Burası da geniş. Hemen banyonun sol tarafında başka bir oda daha. Burası da böyle küçük güzel bir oda şeklinde yapmışlar. Evet, bu köy evleri bu şekilde. Yani depremden sonra yapılması, yeni sıfır olması bence güzel. Evet, bunun gibi çok fazla ev var burada. Yani burası bir köye ait, yani şu sıra bir köye ait olan evler. İşte karşı bloklar, ileriki bloklar şeklinde devam ediyor. Devletimiz bu şekilde yapmış. Gayet güzel villa gibi evler. Şöyle üstlerinde kiremitleri, şeyleri, çatıları düzgün. Yan taraflarına bakalım. Çatı olukları. Evet. Orada su sayacı var. Evet, başını sokacak bir mekan.